Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi bir Ekim haftasında kova ve yükselen kovalar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, astrolojik yorumlarımı YouTube kanalımda devam ediyorum. Fakat beni eskiden beri tanıyan, tarot yorumumu beğenen arkadaşlar Instagram hesabımda Reels videoları, canlı yayınlar, e, postlarla, paylaştığım postlarla beni takip edebilirler. Bilginiz olsun. yirmi iki Ekim'de Merkür'le Satürn arasında bir üçgen açıyla başlıyoruz ve on iki aksı. Bakın burası çok güçlü bir fırsat getirir size. Neden? Çünkü bir, burada odaklanma, ciddiyet, akılcı, mantıklı, realist düşünceler, gerçekçi düşüncelerle ön planda olacağız. Kendimizi gerçeğin içerisinde çok net ortaya koyacağız. Her şey netleşecek, büyütecek, geliştirecek, olgunlaştıracak bizi. Ve burada e, açıkçası on iki aksı çalışıyor. Yani para kazanmak ve kariyerle alakalıdır bu. Kendine güvenmekle alakalıdır bu. Demek ki kariyerde yükselme fırsatı, iş bulma fırsatı, kendi işini yaratma fırsatı, hedeflerine ulaşmak için doğru düşünceler ve stratejiler geliştirme, devletle bağlantılı, resmiyetle bağlantılı bir şeyler varsa onların peşinde koşturma ve bunlarda başarı kazanma, e, otorite figürleri dediğimiz ondan sonra e, müdür, şef, patron gibi insanlara kendimizi sunabilme, onlarla daha net iletişim kurabilme, zekanızı, e, o işe olan yatkınlığınızı ortaya koyabilmek, o işi geliştirmek, dediğim gibi kazancınızı arttırmak adına da önemli bir fırsat getirir bize. Burada Satürn'ün e, sınırlayıcı ama sınırlarken netleştiren tavrının faydasını göreceksiniz. Yani dağılma enerjisini yok edecek. Önce bunu yap, bu bitsin, diğerine geç. O bitsin, oraya geç. Step by step dediğimiz adım adım ilerleyeceğiniz önemli bir kariyer fırsatı karşınıza çıkabilir. Tabii ki bu harita tetiklenirse, yani bu açı haritalarınızda mesela böyle bir açıya sahip olabilirseniz o zaman çok net etkisini alabilirsiniz. Ya da bu açı kalıbı haritanızda e, bu evlerdeki gezegenleri tetikleyici güçlü bir fırsat getirecekse, evet burada da bunu yaşama olasılığınız çok yüksek. Ve yirmi iki Ekim'de Güneş Plüto karesi, yalnız buna birazcık dikkat edeceğiz. Neden? Çünkü Güneş egomuzdur, bilinçli kimliğimizdir. Plüto da güç, e, böyle bir kazanım, karizma ama baskıcı, saplantı, takıntı demektir. Mars'ın üst boyutudur çünkü orası. İşte bir de dokuz on iki aksında inandığınız şeyleri insanlara inatla sunmaya çalışmak, o güç kontrolünü, o e, dikte etme tavrınızı, e, saplantı, takıntı, karanlık tarafta düşünceler gelişebilir. Egonuzu çok ön plana tutabilirsiniz. İnsanlarla bir rekabet, güç savaşına girebilirsiniz. E, inançlarınızı dediğim gibi e, çok fazla Fanatik, dogmatik davranışlar sergileyebilirsiniz burada ve özellikle şunu söylemek isterim ki psikolojik rahatsızlıklar, stres, baskı altında, duygusal baskı altında kalmak, kendinizi o şekilde hissetmek burada çok ön plana çıkacak. Hayatı keşfetmek yerine inançlarınıza tutunup ille benim dediğim olsun, e, ille böyle e, karanlık düşüncelerinizi bugüne kadar bastırdığınız birçok şeyin ortaya çıkışı söz konusu olup etrafınızdaki insanlara adalet dağıtayım derken sadist bir diktatöre dönüşebilirsiniz açıkçası. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnsanlar olmasa bile kendinize çok acımasız davranabilirsiniz. Kendinizi çok fazla e, gömebilirsiniz. Burada kendinize acımasız davranmak yerine sorunun kaynağını belirleyip onu nasıl dönüştürürüm? Çünkü Plüto dönüştürücü bir enerjiye sahiptir. Bunu iyicil tarafından kullanabilirseniz de evet yine de zorlanacaksınız ama bu dönüşümle travmalarınızdan kurtulmak, inandığınız şeyleri yenilemek, düzenlemek, atıyorum kariyerinizde, akademik kariyerde doğru bazı hamleler yapmak, yurt dışı ile alakalı belirsizlikleri çözmek adına da önemli fırsatları getirebilir. Çünkü kare açılar yok eden açılar değildir. Sadece çatışma mücadelesi enerjisi veren açılardır ve de bu da insanları çok yorar fakat geliştirir, büyütür. Ve Güneş yirmi üç Ekim'de Akrep Burcu'na geçiyor, onuncu evimizde. Heh. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Kararlılık, azim, odaklanma, e, zorluklarla mücadele etme, dönüşüm enerjisi, güçlenmek. Tabii ki karanlık tarafında da kıskançlık, rekabet, inisiyatif alma, risk alma, düşüncesiz diye hani direkt güdüsel davranmak, e, aynı zamanda feda etmek, kendini feda etmekle alakalıdır burası. Şimdi onuncu ev kariyer evi. Kariyerine odaklanacaksın bu ay. Parlayabileceğin çok önemli fırsatları da getirebilir. Çünkü burada Güneş Akrep Burcu'nda bir ay kalacak ve e, bu arada doğum gününüz kutlu olsun şimdiden. Şunu söylemeliyim arkadaşlar. E, Güneş eğer haritanızda önemli noktaları tetikliyorsa kariyerde çok önemli fırsatlar, e, kararlı, böyle mücadeleci, tuttuğunu koparan ve istediğini alan bir noktaya gelecek. Yalan dolan varsa ki akrebe yalan söylenmez, mutlaka onun önüne düşer. Bu yalanlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. E, dediğim gibi fakat İşte gölge tarafına düşerse, yani zorlayıcı etkiler verirse de kıskançlık, rekabet, hırslanma, takıntıya dönüştürme, saplantılı davranışlar çok ön plana çıkabilir. Ama haritan hiçbir şekilde tetik almıyor ya da önemli bir tetik almıyorsa da gelir geçer bu süreç.
Böyle de bir durumu var. Orada haritanızın etkilenmesi çok önemli. yirmi sekizinde Mars-Neptün üçgeni var altı iki aksında. Şimdi bakın burada sistem, Neptün sistemle ilgilidir. İlahi düzenle alakalıdır ve retro durumda. Demek ki sistem sana geçmişte bir şeyleri eksik bırakmışsın. Bak diyor, sana yeni bir fırsat veriyorum. Hadi gel bunu değerlendir. Mars'ta harekete geçmek, inisiyatif almaktan çekinmemek, savaşmak, mücadele etmek ve kazanmakla alakalıdır. Bir de altı iki aksında, yani e, bir kere yeni bir iş bulabilirsiniz. Kariyerinizde parayı arttıracak, kazancınızı arttıracak yeni yöntemler bulabilirsiniz. Ya da beraber çalıştığınız insanlarla olan düzeninizi yenileyebilirsiniz. Orayı tekrar sistematik bir hale getirebilirsiniz. Doğru bir yönetici konumuna gelmeniz sizin için inanın çok daha yüksek bir duruma getiriyor bizi, haberiniz olsun. Yani kariyerde, mesleğinizde önemli adımlar, iş değiştirmek, iş bulmak, yükselmek, beraber çalıştığınız insanların desteğini alarak işinizde genişlemek, büyümek gibi fırsatları getirecek bu açı. yirmi sekiz Ekim'de Venüs-Satürn karesi var, on bir iki aksı. Ha. Bakın Venüs duygular, para, bolluk, bereket, kısmetle alakalı. Satürn de sınırlayıcı, kısıtlayıcı ki bir de diktatör bir tavrı vardır. Netliktir. Zamanın lordu, karmanın lordu, böyle baskıcı, e, nettir. Asla duygularla iş olmaz. Bu ikisi arasındaki kare açı on bir iki aksı. Şimdi on birinci evdeki Venüs sosyal çevrendeki arkadaşlarınla, dostlarınla, bulunduğun grup derneklerle iyicil bir etki verirken Satürn maddi sıkıntıları ortaya koyacak. Demek ki şöyle bir şey diyor sistem bize. Arkadaşım bu hafta harcamalarına çok dikkat et. İdeallerin, hedeflerin, arkadaşlarınla beraber vakit geçirdiğin süreçlere dikkat et. Grup, dernek, yardımlaşmalara çok fazla para akıtabilirsin ve buradan çok zor maddi sıkıntıya düşebilirsin. Bu da senin söz konusu, yani senin yüzünden olacak bu. Ay ben ne yaptım sonrasında diyebilirsin. Çünkü duygularını ortaya koyma konusunda yeterli olmadığın için kendini e, oradaki o eksikliği kapatmak adına parayı çok kullanabilirsin. Aman diyeyim, buna da hiç gerek yok. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.